balıyla meşhur olan Anzer köyümüzün Nisan ayı itibarıyla hayvancılarımız ve aracılarımızın köye çıkışıyla başlayan yayla sezonu güzelliklerin yanında bir takım sorunları da beraberinde getirdi. Göreve geldiğimiz güne itibaren heyetimle üç tane ilkeye bağlı kaldık. Bir Anzer köyümüzü korumak, iki Anzer köyümüzü kollamak, üç Anzer köyümüzü en şekilde kullanmak, en güzel şekilde kullanmak. Anzer yetişen binbir çiçeklerden ve endemik türlerden Anzer balımız Rize'nin çaydan sonraki en önemli marka değeridir. Bu önemli market değere hep beraber sahip çıkmak zorundayız. Çoğu zaman dile getirdiğim gibi Anzer balının kalitesini ve üretimini oluşturan bitki ve endemik türlerimiz maalesef hala küçük baş hayvan tehdidiyle karşı karşıyadır. Biz hayvancılığa karşı değiliz. Koyunculuk her yerde olur ama Anzer sadece Anzer'de olur. Köyüme gelen 2000 küçük baş hayvan 8000 tırnaklı ayak yapar. Bu da zamansız ve aşırı otlatmadan dolayı meralarımızdaki flora ve endemi çiçeklerimize zarar veriyor. Her yıl alınıp uygulanmayan Rize İl Valilik Mera Komisyonu almış olduğu otlatma planı kararlarının da bu yılda uygulanmaması nedeniyle yine mücadele etmek zorunda kaldık otlatma planının resmi makamlarca uygulanmasını anzebal üreticilerimiz ve muhtarlığımız adını istiyoruz. Önemli altın çizmek istediğim bir başka konu da devrim niteliğinde olan 25.02.1998 tarihli 4342 mera kanununun mera ve yaylak alanları amazına uygun kullanılmadığı için meralar hizli bir şekilde talan ve tarif edilmektedir. Muhtarlar ve ihtiyar heyetleri artık yeterli olamamaktadır. Biz her ne kadar merak kanununun uygulanması tarafı olsak bile vatandaş kendi bildiğini okumaya devam ediyor. Sonra o yapıyor, ben niye yapamıyorum diye ilgili merdiyetince kanun herkes eşit olmalı diyerek savunmaya geçmektedirler. Meralar ve yaylaların koruma önlemleri alınmazsa yarın için çok geç olacaktır. Zaten artık kanayan yarı haline gelen kaçak yapılaşmaya devlet eliyle düzenleme getirilmesi şart. Buradan sizlerin aracılığıyla sesleniyorum. Kararlı bir şekilde bu sorunlara el atılmazsa çocuklarımıza bırakacağımız bir doğa mirası kalmayacaktır. Muhtar ve köy heyeti olarak kaymakamlık makamı ve jandarma kolluk kuvvetleri ile gerekli resmi işlemleri yaparken üst irade kalıcı çözüm bulup bizleri rahatlatması gerekiyor. Köylümüzde karşı karşıya kalıyoruz devletimiz hayvancılığın olabileceği alanlara barınabilecekleri tek bir proje oluşturmalıdır. O insanlar da mağdur edilmemelidir. Yaylalar misafir ağırlamak için değildir. Köy içinde tabul evlik yeri olmayan insanların yer edinmek için kaçak evler yaptıkları, evlerin etrafını çitlerle ve duvarlarla ördükleri, hayvanların geçiş yollarını kapatıp meralar işgal edebilecek, edebilecekleri bir alan değildir. Başka güzel bir konuya değinmek istiyorum. Anzak grup yolunda sona gelindi. Köy sınır topraklarımıza 2 kilometre kalan yolumuzun sap, kayalıklı ve dar olduğu alanda genişleme çalışmaları yapılan bölümde Sayın Milletvekilim Muhammed Avcı, Meclis Başkanı İbrahim Türüt ve yetkililerle bizzat çalışmaları yerin incelediler. Ardından köy muhtarlığımızı ziyaret eden vekilimize köyün diğer sorunları ve çalışmalarımızı ilettik. Rahat ve geniş yola kavuşma sevincimizi kendileriyle paylaşarak, bundan sonraki beklentimizin, yolumuzun genişliğe yapılan kısmında betonlama çalışmalarının tamamlanarak, bölge halkımızın kullanımına sunulması istediğimiz dile getirdik. Bu talebimiz olumlu karşılayan, her zaman köyümü ve köy halkımı yanında olan Sayın Rize, Sayın Rize Milletvekili Muhammed Avcı'ya, şahsım İhtiyar Eğitimi ve Köy halkımın adına teşekkür ederim. Köyümüz olarak maalesef dünyanın ve ülkemizin en büyük sorunu olan koronavirüs tehdit altında kaldığı bu süreçte biz de yazın Anzele büyük bir sabah sarf ettik. Oluşan vakaların ölüm ile sonuçlanmadan atatılmasında canla başla çalışan İkizdere Kaymakamı Sayın Cafer Kaymakçı'ya, Filyasun ekibine, Anze Sağlık Evi Hemşiremize ve Jandarma Kolluk Kuvvetlerimize desteklerinden ve çalışmalarından dolayı teşekkür ederim sunuyorum. Sağ olun var olun.